Buna göre numaralarla verilen kısımlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. 1 ile gösterilen kısım canlının gelişmişlik düzeyini belirler. 1 ile gösterilen kısım kromozomdur. Bir canlıdaki kromozom sayısı gelişmişlik düzeyini belirlemez. Dolayısıyla bu cümle yanlış kullanılmıştır. Böylece cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda verilen malzemelerle bir DNA modeli tasarlanmak istenmektedir. İğne fosfatı, kağıt şekeri, bardaklarda organik bazları temsil etmektedir. Malzeme sayıları yukarıdaki gibi olduğuna göre en fazla kaç nükleotitli DNA zinciri hazırlanabilir? Bunun için adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin gelecekse adenin ile timin sayısı eşit olmalı. Yani adenin ve timin eşit olacaksa timinden 2, adeninden 2, toplam 4. Guanin ile sitozin eşit olacaksa 3 guanin, 3 sitozin, toplam 6 tane de burada. Toplamda 10 tane organik bazımız olacağı için 10 tane nükleotit olur. Bu durumda nükleotit sayısı diğer fosfat ve şekerden az olduğundan dolayı nükleotit sayısına göre, organik baz sayısına göre gideceğiz. Bu yüzden nükleotit sayısı en fazla 10 tane olabilir. Cevabımız C seçeneğidir. Canlılarda kalıtsal materyallerin basitten karmaşığa doğru sıralaması nükleotit, gen, DNA, kromozom şeklindedir. Buna göre bakterilerde kalıtsal materyallerin sıralanmasında hangi yapı bulunmaz? Bakterilerde sadece DNA bulunduğu için çekirdek bulunmadığından dolayı kromozom bulunmayacaktır. DNA bulunduğundan dolayı gen ve nükleotit kısımları bulunuyor. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmaktadır. Buna göre DNA parmak izinin belirlenmesinde verilenlerin hangilerinden yararlanıyor olabilir? İki ya da daha fazla DNA'yı karşılaştırmak için farklı DNA örnekleri aynı elektrofaz jeli üzerinde yürütülür. Ortaya çıkan kümelenme aradaki farkın belirlenmesinde kullanılır. 1. Nükleotitlerin dizilişindeki farklılıkları belirlemesinde, evet, bunlardan yararlanılıyordur. Çünkü dizilişleri farklı olanlar farklı kümelenme göstereceklerdir. 2. Nükleotit çeşitlerinin sayılarındaki farklılıklar. Nükleotit çeşitlerinin sayıları aynıdır. Dolayısıyla bundan da yararlanıyor olabilir. Nükleotit çeşitleri adenin, timin, guanin ve sitozin olduğundan dolayı bunların sayılarındaki farklılıklardan yararlanılıyordur. 3. Nükleotit çeşitlerindeki farklılıklar bundan faydalanılamaz çünkü tüm çeşitler aynıdır her canlıda. Dolayısıyla bir farklılık göstermediğinden bundan yararlanılamaz. Böylece cevabımız B seçeneğidir.